Eyvah, bu şaşkın ne geziyor burada? Ne zaman gelmiş? Kesin balkon kapısı kapalı olduğu için, kilitli olduğu için girememiş. Ben sana biliyorum Rod şimdi yapacağımı. Bir de uyumuş ya. Şaşkın seni. Bak ben sana nasıl bir tuzak kuracağım şimdi. Dur bekle sen. Bekle de gör. Dur. Beril. Anneciğim. Annem oyun mu oynuyorsun kızım? Bak sana ne söyleyeceğim Beril. Ne olmuş biliyor musun? Rod gelmiş. Terasta uyumuş.
Anne bu nerede?
Şaşkın. Evet. Kapı kilitliymiş anneciğim. İçeri girememiş. Şimdi ben kapıyı açık bıraktım. Ne yapacağız biliyor musun? Seninle Rod'a tuzak kuracağız. Sihirli portalımız var ya.
Evet.
Onu bu portala çekeceğiz. Hadi gel şimdi Rod'a. Ne yapacağız biliyor musun anneciğim? Bak bana bak. Ne yapacağız biliyor musun? Dolaptaki dondurmaları alacağız, tamam mı? Sonra onları merdivenden aşağıya doğru dizeceğiz. Rod onları toplayarak içeri gelecek ve burada ona portalda sihir yapacağız, tamam mı? Sen çıkar şimdi dondurmaları. Ben de sana tepsi çıkarayım anneciğim.
Bir, bir de
Çıkar anneciğim. Evet çıkar. Çıkar kızım dondurmaları. Evet. Hepsini çıkar, tamam mı?
tamam.
Rod'a tuzak kuracağız. Ona büyük bir tuzak hazırlayacağız. Şimdi o bu dondurmaları toplayarak aşağıya gelecek. Bir daha da izinsiz gelmemeyi öğrenecek. Tamam mı anneciğim? Koy annem koy. Koy hepsini koy. Hepsini koy. Bütün dondurmaları koy. Evet. Tabakta olanları da koy. Onları onları çıkar. Çıkar anneciğim. Onu da koy. Koy bebeğim. Onu da koy. Koy anneciğim. Heh.
Bir tane daha var.
Var mı? Tamam. Onu da ver. Onu da ver anneciğim. Şimdi bak o tabakta olanları ne yapacağız biliyor musun? Onun bir tanesini ver anneciğim. Onu yukarı götürelim. Ver bir tanesini. Çıkar onları da. Bunu da ver. Evet. Onu da ver. Onu da ver annem. Çıkaramadın mı? Tamam. Onu da ver. Şimdi bunu da ver. Tamam. Kapat dolabı. Kapat anneciğim. Kapat. Önce ne yap biliyor musun anneciğim? Bak bu büyük ya bebeğim.
Aa!
Evet bu büyük ya. Al bunu götür o sihirli portalın içine koy. En son onu alsın, tamam mı? Koy anneciğim buraya.
Ben bunu sizi yapacağım.
Evet orada sihir yapacağız Rod'a. Ondan sonra Rod.
Dokuz, dokuz.
Rod orada yok olacak.
O zaman Olsun.
Heh, tamam hadi gel. Kocaman olmasın annem. Gitsin. Bak ben bunları alayım.
Olsun. Do. Elle. Dit olsun.
Tamam aferin sana. Şimdi sen bunları al. Tamam mı?
Ama elimi
Elin. Heh, sen bunları al. Ben de bunları alayım. Hadi gel.
onu onları bunu üstüne.
Gel. Onu onu oraya koymayacağız. Ya da şey mi yapsak? Gel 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 gel. Anneciğim gel. Bak ne yap biliyor musun? Bak bak. Bak ne yap biliyor musun? Bunu buraya koy. Bunu al. Şuraya koy. Portalın önüne koy. Buraya bu, bu tarafa. Bu tarafa anneciğim. Buraya buraya. Orada var zaten bir tane. Buraya koy. Şuraya koy. Tamam. Evet. Bunu da buraya koy. Buraya. Evet. Tamam. Hadi bu.
Bunları da oraya.
Evet al. Bir tane dondurma kaldı orada. Al onu. Al onu. Evet. Koy şimdi yerlere. Evet. Buradan da koy. Biraz daha ileri koy. Toplayarak gelsin anneciğim. Biraz daha ileri. İleri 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 git git anneciğim. Çok koydun oraya. Oraya çok koydun. Biraz daha git git git. Git çok koydun çok. Hı. Oraya. Evet. İleri. Biraz daha git ileri koy. Hepsini aynı yere koyma anneciğim ya. Hepsini aynı yere koyma bebeğim. Hı. Al bunu da ileri koy. Tamam. Bir tane de merdivene koy. Evet. Al bakalım yukarı. Yukarı. Şimdi bak bunları da kapının girişine koyacağız. Tamam mı? Çık bakalım, sen buraları çok koydun anneciğim. Buralara çok koydun. Oraya bir tane yeter. Gel. Gel şimdi. Hmm. Tamam. Bunu da oraya koy. Tamam. Hadi gel. Gel gel gel. Bak şimdi. Bunu da tepsiyle beraber kapının önüne koy. Tamam mı? Teras kapısının önüne. Gel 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 gel. Gel gel buraya buraya. Buraya koy anneciğim koy. Hı, tamam. Şimdi ne olacak biliyor musun anneciğim? Bana bak. Ne olacak biliyor musun? Rod bunları toplamaya gelecek. Hadi biz aşağıya gidip bekleyelim. Tamam mı kızım?
Tamam.
Hadi annem.
Nerede bu Biricik ya? Şaşkın. Girememiştim, kapı kilitliydi. Eyvah, bu da ne? O da ne? Oo, dondurma buldum ya. Benim de dondurmam yoktu zaten. Oo, karnım da acıkmıştı. Başka var mı acaba? Nerede var? Nerede var? Dur bakayım bakayım aşağıda mı acaba? Biricik nerede? Dur bakayım toplayayım bunu. Oo, çok sevdim çok sevdim. Başka da yok ki var ya. Eyvah eyvah ya. Orada mı var acaba? Ay orada orada.
Dur dur nerede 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 neyse bunlar da yeter bana ya boşver ya ben gidin Biricik'i bulayım ya. Orada buldum bak işte. Evet Biricik bu bunları düşürmüş ya. Eyvah bir tane daha buldum bir tane daha bir tane daha. Bir tane daha buldum ya yaşasın yaşasın yaşasın. Oo, oo çok mutlu oldum ya. Oo bir tane daha mı var orada? Ne yapmış bu Biricik ya? Bütün dondurmaları almış. Eyvah eyvah ya. Oo, oo, başka var mı orada? Bücür gelmesi bari. Uy, şaşkın bücür. Çok kızarım bana. Oo, oo, oo. Buralar dondurma dolmuş ya. Ne yapmış Biricik ya? Hepsini alayım ya. Hepsini alayım hepsini. Oo, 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 oo. Oo, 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 oo. Oh, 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 oh. Şahane şahane bayıldım ya. Hepsini toplayayım hepsini toplayayım hepsini. Hepsini toplayayım. Oo, orada da var. Burada da var.
Yok aslanım. Sen sürprizimi beğendin mi?
Çok beğendim Biricik ya. Bu ne böyle? Çok güzel çok güzel. Teşekkür ederim. Oo, bana bak annen nerede?
Oluyor.
Uyuyor mu? Oo,
Ha, geldin mi?
Anne anne yok nerede?
Sen ne geziyorsun burada bakalım? Dondurma aldın. Evet, onları biz hazırladık sana. Beğendin mi sürprizimizi? Evet, Biricik hazırladı değil mi Biricik? Sana çok güzel bir sürprizimiz ama var Rod, biliyor musun? Topladın demek hepsini. Hmm, izinsiz geldin ama neyse, hadi bir şey demiyoruz sana. Özlemiştik biz de seni zaten.
teşekkür ederim.
Bak Beril, ne yapacağız biliyor musun anneciğim? Sen bir önüne bak da ben Berilci'ye bir şey söyleyeceğim. Sessiz ol, dondurmalarını sev. Evet, kulaklarını kapat.
Kapattım anne.
Sen Bücür, Bücür sen gitme kızım, buraya gel. Hayır, Bücür'ü bırak.
Ama
Bü- Bücür'ü bırak Rod, Bücür'ü bırak.
sen bizi
Akıllı dur, bak sana dondurmaları vermeyiz. Evet, kulaklarını kapa. Beril, ne olacak biliyor musun anneciğim? Şimdi sen Rod'a şeyde de ki ne, dondurmanın birini aç yedi, tamam mı anneciğim?
yok.
Dondurmayı açtığı anda yok olacak.
Yok yok.
Evet anneciğim, tamam mı? Şimdi sen söyleyeceksin ona. Bekle, kulaklarını açmasını söyleyelim, tamam mı? Tamam hadi.
Yok artık atabilirsin artık.
Evet, kulaklarını açabilirsin Rod. Aferin.
Hadi dur.
Duymadın değil mi bizi? Duymadın. Aferin sana.
Hadi yiyebilirsin bir tane.
Yiyebilirsin bir tane. Beril sen gel anneciğim. Beril.
Öpüyorum yine.
Evet, öpüyor seni. Bir tane aç hadi. Aç hadi, izin veriyoruz sana. Aç hadi. Açabilirsin. Evet, açabilirsin.
Beril, Rod gitti anneciğim. Gönderdik onu. Bak, dondurmayı açtığı anda gitti. Sihrimiz işe yaramış. Bundan sonra Rod izinsiz gelemeyecek. Sen mi yiyeceksin? Tamam ye, onlar bizim dondurmalarımız zaten donmazsın değil mi anneciğim? Afiyet olsun kızım. Bir daha Rod da gelmez bu sayede.